Rus eşimle tanışma hikayemiz çok ilgi çekici bir hikaye değil. Ama ilk buluşmamız <laughs> biraz garipliklerle dolu bir buluşma. Eğer isterseniz onu da anlatabilirim ama şimdi dilerseniz nasıl tanıştığımız hikayesine geçelim. Sene 2019, Londra'ya yeni taşınmışım. Sadece iki kişiyi tanıyorum. Ve yakın zamanda da çok aşırı gündem olduğu gibi online buluşma platformlarından insanlarla tanışmaya başladım. Yani biz internetten tanıştık Mickey ile. Ama ben şimdi size Mickey'nin de benim de internetteki profilimizi göstereceğim. Önce yakışıklı mı yakışıklı eşimin profilinden başlamak istiyorum. Arkadaşlar, ciddi değilim. Bana göre yakışıklı, size göre yakışıklı olmayabilir. Mickey'nin profilinde yazanlara bakalım. Düşünüyorum öyleyse varıma çevirmiş. Hobilerim kısmına uzun yürüyüşleri, hayat hakkında, evren hakkında, her şey hakkında konuşmayı severim. Kitap okumayı ve stand-up komediyi severim. Her yıl Japonya'ya gitmeyi sevdiğini yazmış. Ve şu çok tatlı. Date'im, randevulaştığım kişi şunu yaparsa hoşuma gider kısmına da bir gecelik ilişki aramıyorsa bu hoşuma gider yazmış. Yani uzun süreli bir şey aradığını belli ediyor. Yani bu namusla falan alakalı bir şey değil. Şimdi benim profilimde yazanları inceliyoruz. Ben kısmına eminim ki şu anda paralel evrende, kumsalda soğuk bir içecek içiyor olabilirdim. Ama şu an ofiste bunu yazıyorum. Of, çok gıcık falan gibi bir şey yazdım. Hobilerim arasında tenis, yoga herhalde yani yazmışım. Çünkü yoga pozlarını yapmıştım fotoğraflarda. Ben de stand-up komedi yazmışım. Psikoloji, erken uyanıp yürüyüşler yapmak. Bu arada bu uygulamalarda ve İngiltere'de hobilerim arasında kısmına ya da ben severim, I like kısmına gin, whiskey, clubbing böyle şeyler yazanlar çok fazla var. Ben öyle bir şey aramadığım, evcimen bir tip aradığım için Mickey'nin profili çok dikkatimi çekmişti. Çünkü Mickey dışında yürüyüş severim falan filan tarzı yazan hiç erkek görmemiştim. Bu arada alkole karşı değilim. Sadece çok sağlıklı olmadığını düşündüğüm için dozunda kullanmaya çalışıyorum. Hobilerim arasında alkol yazan insanlara o yüzden çok eşleşmek istememiştim. Burada da randevulaştığım kişi ne yaparsa hoşuma gider kısmına da demişim ki komikse yani herhalde yani. Bu arada Mickey de çok komiktir. Gerçekten tanıdığım en komik insanlardan birisidir. Kibar olmalı demişim. Komik olsun demiş miydim? Şaka yaptım. Burada şakaları ben yaparım şekerim falan deyip dil çıkarmış. Sigara içenler ve çok alkol kullananlar eşleşmeye çalışmasın falan gibi bir şey yazmışım. Hani bu egodan değil, hayat stili farkından dolayı zaten anlaşamayız ileride diye.